Merhaba arkadaşlar. Yeni bir redbol dört bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ederim. doksan yedi abone ettiniz beni. Size söylemiştim. Bu bölümün ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Şimdi birinci bölümden on altıncı bölümden oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like etmeyi unutmayın.
Şimdi şuradaki yıldızları alırım arkadaşlar.
Arkadaşlar Ümit hiç yıldız toplamadan dayanmıyor biliyorsunuz. Yıldız bir tane kalsa geri gidiyor.
Evet, şuradan yıldız alalım. Evet, birinci bölümden yaptık, geçtik. Geçtik. Aa, Lasting ekran geldi arkadaşlar.
ნული შაქარი და უსაზღვრო გულშემატკივარი. უშაქრო პეფსი, ეპიკური არჩევანი.
Arkadaşlar, bunu da kardeşim oynasın mı arkadaşlar? Kardeşim oynasın, tamam. Danışalım, danışalım.
Arkadaşlar şimdi biz oynuyoruz. Şöyle gidelim.
Yıldızları almayı unutma, tamam mı?
Tamam. Şöyle gidelim. Şunda şey var. Hayır. Git git.
Gitti gitti gitti.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tekrar oldu.
Gitti işte. Evet. Hayır, yıldızlara bakmıyorum. Tamam, alsın.
Geri gidemiyor musun? Tamam. Öldük.
Yıldızlar al. Evet.
Al, al kuleyi sen atla.
Bot musun ya?
Testere de sen atla, ondan sonra ben.
Peki.
Tamam.
Hayır ya, ben de yaptım.
Tekrar basalım.
What? Evet.
Tekrar bastık arkadaşlar.
Gidelim.
Tekrar oynuyoruz.
Şöyle yıldızları toplayalım. Şuradaki yıldız alalım. Şu şöyle gitsin. Evet arkadaşlar.
Bana ver şimdi.
Şurayı da da.
Ben oyn- biz oynuyoruz arkadaşlar yine.
Evet. Şuradaki canavarları öldür.
Şu canavarları öldürünce yıldız geliyor biliyor musun? Ay Allah, bir canımızı yedik boşuna.
Allah. Bir canın kaldı. Evet.
Onda bir canda da öldürdük. E şimdi yine sen oynayacaksın.
Evet. Bütün yıl. Evet. on sekizinci bölüme geldik arkadaşlar. Şimdi şuradaki canavarı da öldürürüm. Kara canavar. Şunu da öldürelim. Şurada düğmemizi bir bakalım. Arkaya gidelim. Böyle şuradan da böyle zıplayalım. Evet. Yıldızı alalım. Hayır. Gidemedim.
Bir, evet. Şöyle bayrağımızı da alalım. Şöyle çekelim. Lan nasıl? Nasıl üstüne düşemedim arkadaşlar? Şöyle kafasını vurayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Arkadaşlar şu bölüm biraz sıkıntılı. Şöyle şöyle. Evet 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 evet. Yapalım. Evet. Nasıl yaptım ama? Evet. Yaptım.
ლუგი შაქარი და უსაზღვრო გულშემატკივარი.
Yine reklam kaldı arkadaşlar.
უშაქრო პეფსი, ეპიკური არჩევანი.
Evet. Reklam da bitsin arkadaşlar. Şimdi şurada canavarımızı da öldürelim. Mega canavarı. Şöyle öldürelim arkadaşlar. Şimdi ay şimdi arkadaşlar şu direğe de tırmanalım arkadaşlar. Şöyle yıldızı alalım arkadaşlar. Hayır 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 hayır, nasıl düşerim ben? Hayır, nasıl düşerim arkadaşlar? Reklam izlemeliyiz arkadaşlar, reklam. Şöyle izleyelim.
მოიძიეთ კოდები ბარნის შეკვრაში და გადაცვალეთ ისინი ბავშვთა გასართობი სამყაროს ბილეთებზე.
Aa, arkadaşlar kupamız önden çıktı kız. Kız.
Evet.
ავერსი წარმოგიდგენთ ბებლის ჰიპოალერგიულ საბავშვო სარეცხ საშუალებას, რომლის გამოყენება.
Şimdi şöyle bir tıka basalım. on dokuzuncu bölüm arkadaşlar. on dokuzuncu bölümü atlayamadık arkadaşlar. Şöyle şurada şu yıldızları bir alalım arkadaşlar. Şimdi çıkalım çıkalım çıkalım. Şurada ölmüştük arkadaşlar, şuralarda. Evet, şurada ölmüştük. Şurada zıplarken. Evet arkadaşlar. Hala beş canımız var. Aa, ninja. Zıplayan ninja. Ay, arkadaşlar canım azaldı. Canım azaldı. Evet, zıpla. Ay, tek tane canım kaldı. Hayır ya. Arkadaşlar yine kardeşime veriyorum. Kardeşim al oyna.
Tamam oynayalım şu şu yıldızımızı alak. Şunu da şu. Gel. Gel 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 gel. Ben şurada sen şurada bir. Allah'ım çok kaçtı.
Evet arkadaşlar. Bak arkadaşım yok. Kız kardeşim şunu alamadı. Evet, aldı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şu, arkada yıldızımız kaldı arkadaşlar.
Almıştım.
Yok şurada.
Almıştım kardeşim.
Evet, bunu şuradan şuradan alınıyor. Şöyle kardeşim. Ay hayır ya. Şimdi şöyle on dokuz üç canımız kaldı arkadaşlar.
Sen senin canın var.
Şöyle şöyle öldürdük arkadaşlar. Şurada şu yıldızlı yıldızımızı da bir alalım. Gidelim gidelim gidelim. Şurada canavarı da öldüreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle ha. Şimdi şöyle şu canavarı alalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yıldızımızı da alalım. Şu canavarı da alalım arkadaşlar. Bir şimdi düğmeye basalım.
Şimdi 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 evet arkadaşlar. Ee, şimdi şimdi şurada şuralardan da gidelim arkadaşlar. Hmm, zıpla zıpla. Evet arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Yıldızımızı. Evet şu yıldızımız da kayamızın kafasına attık arkadaşlar. Zıpla. Evet. Şöyle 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 arkadaşlar. Şimdi şu ninja'yı da alalım da arkadaşlar. Şöyle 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 şunu da alalım. Şöyle şunu da alalım. Ama şunu da alalım. Şimdi bu hızlı şey atıldı arkadaşlar. Şöyle düşelim. Şurada tavamızı dolduralım arkadaşlar. Şimdi oldu. Yandı bitti kul oldu.
შაქარი და უსაზღვრო გულშემატკივარი.
Yine reklam geldi arkadaşlarımız.
უშაქრობებს ეპიკური არჩევანი.
Şimdi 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 şuna basalım. Şöyle zıplayalım. Evet. Şu düğmemizi basalım arkadaşlar. Şu ninjamızı da öldürelim. Ya. Hay ya sen ninja sen ben de Ümit ninjayım lan.
Arkadaş,
Lan, lan öldük ya.
arkadaşlar Ninja'yı öldürmek çok zor biliyorsunuz. Ninja'yı hiç kimse öldürememiş.
Koşuyor.
Şimdi öldürmeyi deneyeceğiz. Bakalım öldürebilecek miyiz?
Bence arkadaşlarımız öldürebilir ya. Abone olun arkadaşlarımız. Şöyle. Arkadaşlar siz de siz de Red Ball dört oynuyorsanız yorumlarda bildirin arkadaşlar. Şu yıldızımızı alamadık.
Yorumlara Red Ball yazın. Red Ball dört yüz.
Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı. Bu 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 ay, ismini unuttum. Arkadaşlar bu bölüme tam iki, iki bin beğeni atarsanız bu serinin devamı da gelecek arkadaşlar. Şimdi like'ları bekliyorum sizden arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Hadi hadi hadi. Hayır be ya. Nasıl yapamam? Ha, şöyle zıplayalım yıldızımıza. Şöyle öldürelim şu Shelly'yi de. Arkadaşlar şöyle zıplay. Evet. Evet. Hayır zıpla. Evet. Nasıl? Yine reklamımızı izlemeliyiz.
ავერსი წარმოგიდგენთ ბებლის ჰიპოალერგიულ საბავშვო სარეცხ საშუალებას, რომლის გამოყენება.
Yine reklamımızı izlemeliyiz arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle reklamımızı izledik arkadaşlar.
Şimdi buradan da. Ay ninja olduğunu unuttum arkadaşlar. Ay bir dakika arkadaşlar. Ben sizi çağıracağım arkadaşlar. Şöyle evet. Arkaya gittik. Sonra zıpla. Şu ninja'ya yadımızdan çıkmadı arkadaşlar. Unutmadık.
Arkadaşlar biz Ninja'yı zor öldürüyoruz yani. Ama artık öğrendik, öldürebiliyoruz ninjaları.
Şu düğmeye basmayı unuttum.
Şimdi düğmeye basın. Düğmeye, düğmeye bas.
Şöyle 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 zıpla. Ay zıpla, evet evet. Kırmızı Red Ball topumuz işe başlıyor.
Arkadaşlar Red Ball topu pomidor benzemiyor mu?
Pamuk domates domates diğer bölümde kaldı. Onu da deneyeriz. Deneyelim. Şöyle yıldızımızı alalım, zıplayalım. Şu canavarımızı da öldürelim arkadaşlar.
Arkadaşlar Red Ball topuyla da oynayacağız.
Zaten Red Ball topunla oynuyoruz. La salak mı sen?
Red Ball pomidor topu. Red Ball pomidor topuyla da oynayacağız.
Şunu bir dövelim arkadaşlar. Evet. Süreliymiş arkadaşlar bu. Basılı tutalım şöyle. Zıpla zıpla zıpla. Evet zıpla. Şurada şu kayayı da alalım. Şu, şu canavarımızı da öldürelim. Burada testleri var arkadaşlar. Şimdi şöyle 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 zıpla. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle gidelim. Evet. Şu testleri falan alalım. Şöyle zıpla. Evet. İkinci düğmemizi de bastık arkadaşlar. Şöyle zıplayalım ve ulaştık arkadaşlar. Yine kardeşime veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşim oynuyor şimdi.
Arkadaşlar yine biz oynuyoruz. Şimdi gitsene. İlk önce şu yıldızı alacağım. Şu. Gelin buraya. Allah'ım bir canım yok.
Nasıl, nasıl yedin? Tek canımız kaldı.
Tek canım kaldı.
Süreli düğmemize basılı tutalım. Evet arkaya şöyle zıpla, şöyle zıpla, evet. Lan hayır. Yapamıyorsun musun? Yapamıyorsun ya.
Yaptım. Yaptım. Yaptım.
Yapamıyor arkadaşlar. Ya yaptı ya nasıl? Ay yapamadı arkadaşlar. Zıp ay nasıl öldürdüm ya bakmadan şimdi. Nasıl tutalım arkadaşlar. Arkaya arkaya zıpla zıpla zıpla.
Çabuk ol, çabuk ol, toplanacağız.
Zıpla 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 zıpla. Evet arkadaşlar. Şöyle şunu yıldızımızı alalım. Evet.
evet, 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 evet. Canavar var mı arkadaşlar? Hayır galiba. Hayır. Yukarıda şu canavar kaldı arkadaşlar. Şunlar.
Şu düğmeye bas sadece.
Nasıl oluyor?
Bakın ninja var, gördün mü?
Evet gördüm.
Ne yapacağım? Zor dövüyoruz değil mi?
Evet. Şu ninjamızı bir dövelim. Arkadaşlar zıpla zıpla.
Öldürelim şöyle. Dört tane dört.
Arkadaşlar bir yıldızımız kaldı arkadaşlar. Onu da götüreceğiz. Şöyle nasıl zıplıyorlar?
Arkadaşlar Ümit bütün yıldızları alıyor. Almadan da oynamıyor biliyorsunuz. Red Ball. Diğer Red Ball dördün birinci bölümünde bütün, bütün yıldızları almıştı. Değil mi? Gördünüz mü? Ama sadece bir yıldız kalmıştı, onu da almadı.
Evet evet.
Arkadaşlar iki ninja var, ne yapacaksın?
Üç ninja var, yap yaparım. Onlar benim için bebek oyuncağı. Bak bak gördün mü? Sesler attım. Tek kaldı. Bak. Bak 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 ya. Şu yıldızımızı alalım arkadaşlar. Şöyle. Ama ne yaptım ya ben?
Kapattın mı?
Ke ama evet evet evet. Arkadaşlar bir basılmak isterim. Şöyle bir basılmak isterim arkadaşlar. Şöyle zıplayalım, şöyle zıplayalım, şöyle zıplayalım, zıplayalım arkadaşlar. Şurada şöyle canavarlar da öldürelim.
Arkadaşlar o, o bu oyun bizim için bebek oyuncağı biliyorsunuz. Bütün bölümlerde kazanıyoruz.
Bütün, bütün bölümler kazanıyoruz arkadaşlar. Doğru söylüyor.
Bir yıldız bile bırakmıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hep
Herkese bye bye.
bay bay arkadaşlar.
Herkese bye bye.